Merhaba arkadaşlar, ben Cevat. Bugün Berkay ile beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Geçtiğimiz sene de aslında yılbaşı özel yine bir Almanla yapmıştık.
Evet. Ortak noktaları, plakaları. <laughs> Evet, yine Almandı.
Bir BMW'ydi o.
Bu sefer daha küçük bir Almanla beraberiz.
Bugün Polo ile beraberiz.
Bu hızları 106 GTI'de yapmak için <laughs> vuruyorduk sürekli. Farkında mısın?
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
Evet.
Sen zaten stok tercih etmiyorsun.
Yok.
Dokunuyor, bünye kaldırmıyor.
Bünyeye dokunuyor. Elimizden geleni güzelleştirmeye çalışıyoruz.
Daha da olacak aslında, yılbaşı özele bu şekilde kaldı.
Evet, yılbaşı özele bu kadar yetişti. Yılbaşından sonra bir ara video yaparız.
Yaparız bir ekleme part 2.
YouTube Shorts.
Arabayı da bir detaylı anlatalım o zaman.
Evet. Buyurun. <laughs>
Berkay'ı aslında Peugeot ile tanırdık.
Evet.
Adım adım ama seni vakçı yapıyoruz.
Aslında birçok VAG aracım oldu.
Ama Peugeot'dan seviyorlar seni.
Tabii ben de Peugeot'u çok seviyorum. Şu şartlarda şu an hani ülke şartlarında hitap eden bir Peugeot bulamıyoruz. 1.2 turbo harici bir motoru gelmiyor biliyorsun.
208'de çektik en son zaten.
208'de çektik.
GT Line'ı.
GT Line'ı.
208 belki şeydi, kilometrede kaldı hatta.
Evet, geçmiyordu. Şimdi onlara da yazılımlar falan geldi. Hani Peugeot'da şu anda fiyat performans arabası kalmadı. Fiyat çok yüksek, performans çok düşük olduğu için arada kaldık. Bocanegra vardı, Scirocco vardı biliyorsun. Hatta ilk arabam A1 vardı.
A1 vardı.
İlk arabam Ibiza Cupra 98 modeldi. Aslında onu aynen şimdi başka bir arkadaşımız da İzmir'de.
Onu bir çekemedik.
Hani onu da çekersin, çok keyifli bir araba. Hot hatch, gerçek bir hot hatch. İşte bu arabada bahsettiğimiz gibi zaten daha da göstereceğiz.
Junior Hot Hatch oldu.
Junior Hot Hatch, yani ülke şartlarında kendi hot hatch'imizi kendimiz oluşturduk, öyle söyleyeyim. Bu hacme, bu motora işte ne yapılabilirse ufak ince dokunuşlarımızı yaptık.
Stok olarak 95 beygir.
95 beygir Ibiza'larda 115 çıkıyor, A3'lerde 115 çıkıyor. Bu motorun da farklı versiyonları var. İşte 2017'de geldi. Sen de zaten kullanıyorsun aynı motoru.
Hı hı.
2017'nin ya da 18'in Comfort Line'ında burası manuel.
Hı hı.
Ama benim araba Comfort Line, bende burası dijital. Buraya
Değişik değişik varyasyonlarla gelmiş.
CarPlay geldi. İşte kararan ayna, yağmur far sensörü geliyor ekstradan. Yol bilgisayarı zaten hepsinde standart. Ekstradan cruise control var Highline'da. Hatta ona da değineyim istersen. Highline ile Comfort Line arasında ne fark var?
Olur.
Dıştan baktığında arka stoplar Highline'ın LED, önde sis farı var.
İçeride de klima ve cruise kontrol olarak geliyor.
Dijital aslında en çok göze batan nokta oluyor.
Aynen. Bir de Highline'ların burası parlak.
Gri bir parlaklık var.
Comfort Line'ların mat. Tabi burayı kaplama var burada. Şu anda arabaya aldığımız arkadaşım yaptırmıştı bunları. Öyle daha değişik. Bir de bu kasa makyaj yedi. 2022'de bir makyaj yedi. Onda direksiyon değişiyor. Burası dolu paketlerinde dokunmatik oluyor Passatlar gibi.
Hı hı. Birazcık da aslında böyle büyük abisi Golf'e kayıyor öyle tarz olarak.
Aynen. Vites topuzu ışıklı oluyor. Şuradaki ışıklar gidiyor. Hayalet ekran geliyor. İşte katlanır aynı. Hani bas pakete bile böyle şeyler ekliyorlar. Ha.
Zaten fiyatı yüksek, bari hani böyle birazcık daha golfümsü olsun.
Aynen. Ama bunları da retrofit yapabiliyorsun. Mesela şimdi 25-30 bin lira arası ben bu arabaya hayalet ekran yapabiliyorum. 15-20 bin lira arası adaptif cruise kontrol yapabiliyorum. Hani arada atıyorum yeni kasayla 400 bin lira fark varsa ben 100 bin lira yeni kasada alabileceğim özellikleri alabiliyorum.
Arayı kapatıyorsun.
Bu arabada da ön arka park sensörü var.
Arka logoyu bir de soldan ortaya alıyoruz.
İşte Polo yazısını ortaya, bir de şöyle 2019 bu.
Aynen.
2020'de ön arka amblemi farklı. Yeni kasa amblemli. Ama arabanın dış kasası eski kasa olan Polo'lar da geldi bir sene. Onların da motorları yeni tip, onlara yazılım olmuyor. Ekstradan bir de güçleri daha düşük, yakıtları daha fazla bunlara göre. Bu arabalarda da Volkswagen Up GTI motoru var, yurt dışında çok yaygın.
Hı hı.
1.0 TSI. O motordan var. Birazcık da ya gerçekten otoban faresi.
Otoban faresi.
Hani denediğimiz arabalara işte benim şehir içindeki ama yazılımdan sonra, yazılımdan önce hiçbir şey yoktu. Bak bildiğin arabaya şey can geldi yani.
Kaderi değişti.
Yazılımdan önce arabayı canını alıyorsun böyle. Ha yine şey gibi gidiyordu böyle 122'lik A1'i hatırlıyorsun.
Hı hı.
O ayarda gidiyordu bazı yerlerde. Ama yazılımdan sonra kaderi değişti. Şu anda mesela yazılımlı 122'lik bir A1 gelsin.
Mahveder.
Yok ederim. 1.6 TDI downpipe yazılım, downpipe'sız yazılımlı TDI'lerin hepsini geçebiliyorum. Hani Big Turbo olursa tabii işler değişir ama buna da o zaman biz de buna Big Turbo yapabiliriz.
O zaman da onlar bizi çok güzel.
Ama 3 silindirde insanların beklemediği bir şey oluşmaya başladı. Mesela 320 E46'lar 6 silindir 170 beygir diyorsun. Onlar tutunamıyorlar. Hani 316 F30'lar, yazılımsızdan bahsediyorum. Sonuçta ufacık araba geliyor geçiyor yani seni. Yüksek hızlarda da 200-200 de güzel gidiyor. Şey tam ara teknolojide kalmış bir araba oldu bu şimdi.
Bir de yakıt konusunda da çok iyi. Yani ben 3 yıl boyunca günlük kullandım.
Yakıt ama sen sakin kullandığında.
Aynen.
Ben İstanbul'a çok gidiyorum bu arabayla. Yani haftada 2 kere gidip geldiğim oluyor. 7,5 litre otobanda sürekli.
Yüksek hızlarda çok yakmaya başlıyor işte.
Ama otobanda da 120 ile gidemiyorsun ki sürekli ya hani hızlanman gerekiyor. Artık yavaş araba kalmadı. Herkes basıyor sonuçta biliyorsun. Bak En yavaş araba şu giden E200 dizel.
<laughs> Arkadan bir de 3 kasa.
Arkasındaki 3 kasa onu parçalar. Arkadan bu DS geliyor. Bu da var 225 beygir. Hani illa ki sen de onlara uyup <laughs> gidiyorsun yani. Hiç yavaş araba kalmadı. Biz de bunu dedik bari o kadar yavaş olmasın. Birazcık bir şeyler yapalım elimizden geldiğince. Şimdi bu Stage 05.
Aracımız yine her zamanki gibi stok değil.
140 beygir stok değil, yaptıklarımızdan bahsedeyim. Sadece şu an yazılım ve DSG kalibrasyonu var. DSG bela zaten birden 2'ye atmaması. Onu hallettik. Gökhan abim yaptı EMC Eskişehir. Stage şimdi 05 dememin sebebi katalizör iptali ve ya da spor kat ve downpipe yapmamız gerekiyor arabaya. Çünkü bunlarda çok büyük bir EGT problemi var. Araba ufacık motor, çok aşırı besleme, sıkıştırma yüksek.
Sıkışıyor orada.
Onu rahatlatmamız gerekiyor. Tam stage 1 dememiz için en azından bir kat iptaliyle ya da kat iptali demeyeyim, downpipe'la spor kat Okan abi yapacak.
Hı.
Onu da GTI difüzörü sipariş verdim. Daha gelmedi, yetişmedi yılbaşı özele.
Yetişmedi yılbaşı özele.
Ama bugüne kadar neler yapabildik? 2022'nin İstanbul'da gördüm bu arada. Bu önündeki farlar 2022 Polo'larda opsiyon olarak çıkıyor. Biz 2019'a uyarlanmış versiyonunu aldık. iq light yazıyor. Golf 7 GTI bak 7.5 falan değil. 7 GTI'nin ön tampon flapleri var. Onları da AliExpress'ten getirttim. Türkiye'de yok. Baktım dedim bunlar uyar buraya. Biraz keseriz biçeriz. Orijinal plastik yani şey o kırılan sulu boya kaplarından değil yani.
Bir kere ısıtınca çöp olanlar değil.
Onlar var. Delikli fren disklerimiz var. Çok mu lazımdı Berkay diyeceksin. Yok değildi ama neden yapmayalım sonuçta. Ben bu arabayla İstanbul Park'a da çıktım. Kendimiz ölçtük. Ne kadar iyi olabilir? Yağmurda 3, tam 3 dakikada dönüyor. Şimdi 1.6 TDI'lar da ya da atıyorum 150 beygir bir arabalarda 2.55 falan dönüyordu. O arada yazılım yoktu bu arada bu arabada.
Coilover'ı falan var mıydı?
Coilover vardı. Yürüyen aksamda orijinal fabrika ekipmanı Nexen lastik. Ondan sonra John Blue Line coilover aldığımda Berke Proterya jant almıştı. Proterya jantları tekrar boyattım.
İstanbul Park'ta bir hararet sorunu oldu mu hiç arabada?
Yo, hatta yağ sıcaklığı %10'u falan geçmedi ve artık şeydi hani nasıl diyeyim sana, bakıyorum ya araba ısınacak mı? Yağmur da çok yağıyor gerçi. 110 bak şu an mesela daha fazla yağ sıcaklığı var arabanın. Düz yolda 100'le giderken. Hani İstanbul Park'ta hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Tek sıkıntım araba çok yavaş. Oturuyorsun gaza bak, tam gaz basıyorsun.
Rakipler çok hızlı.
Tam gaz basıyorsun, tek el tutuyorsun. Hani araba hızlanamıyor zaten. Pistte hızlanma gibi bir şansın yok.
İşte ufak detaylar var. Şu kapı içlerindeki şeyleri yaptım. Yanlara krom çıta yaptım cam kenarlıklarına. Pedalları değiştirdim. Alüminyum pedal ekliyorsun Volkswagen grubunda.
Hı hı.
Gökhan abi yine arka stoplar bundan highline değil ya. Normalde eski Polo'lar gibi L ortasında bir çubuk var. Onlar şeyden kapanıyor, Vakkom'dan.
Şu an sadece bir L şeklinde duruyor.
Vakkom'dan kapattık. L stop yaptım ve highline stop kesinlikle almayacağım. Çünkü bu stop'tan yok. Herkeste highline var, şey var. Ön panjurumuz
Ya da Bentley stoplar var ya.
Q2 ve yanıyor yanıyor. Ön panjurumuz komple krom parçalar ekledik. Oraya biraz da R-line görünüm yaptırdık işte. Onun dışında aynen şey duruyor.
Önden güzel olmuş ama.
Ben yol tutuşuna hayranım. Dün Cem abi ve bir 6R GTI olan bir arkadaşım bindiler arabaya. Hatta Ege'de bindi. Onda da hem GTI vardı biliyorsun, hem şimdi TDI var.
Hı hı. Big Turbo.
Coilover'a bir bindiler. Abi çok sessiz. Oğlum nasıl sessiz? Araba sessiz. Hani 6R GT, 6R Polo ile bu arabanın ne yol tutuşu ne sesi alakası yok. Bu araba bildiğin Golf 8 ayarında gidiyor. Jom coil'ler aşırı sessiz. Onların dediklerine göre.
Yani şu an bizden belli oluyordur. Lambur lumbur çıkmıyoruz böyle.
Yani ama şey var. Şu hafif öyle bir inme var.
Şey var mı farz etki?
O yok da hani böyle bir <laughs> rigidlik var arabada. Bu arabanın kasa kodu AW diye geçiyor. Bir de AW'nun facelift'i var işte o şeyler.
Hı hı.
Onlar da dışta ön farlar değişti, arka stoplar değişti. Tampon değişti, arka tampon aynı. Arabanın ekstra bir farklılığı yok. Baktığında bu daha çok güncel duruyor şu anda. Çünkü en fazla bu satıldı. Şu anda bir şey krizi yaşanıyor ya ülkede. Araç alım satım bilmem ne. 2017'de bu arabalar 18'de daha çok satıldığı için bunlar daha göz önünde duruyor.
Tabii tabii. Bir gidişinde gösterelim mi arabanın?
Onu gösterelim. Yani öyle çok ekstrem bir şey yok.
3 korna
Yine 1.0, yani bak araba vites atınca yavaşlamıyor. Hatırlıyorsun A1'de şey yapıyorduk.
geriye düşüyorduk.
Geriye düşüyorduk. Aşırı rüzgar var bir de.
Evet.
Yani ben bu hızları 106 GTI'de yapmak için <laughs> vuruyorduk sürekli. Farkında mısın? Araba
DSG Berkay, DSG biniyor artık.
artık DSG biniyor. Hani bakar mısın? Nasıl vuruyor yandan rüzgar arabaya?
100-200 en azından istekli hızlanıyor artık bir de.
Şey yani atıyorum bu hızlarda yolda 1.5 dizel, 1.3 TCE ne bileyim hepsini çektin. Yazılımsız 4 silindir arabalar için konuşuyorum. 1.6'lar işte atıyorum 2000 atmosferikler falan zaten bundan yavaşlar şu anda. Baksana nasıl şak diye gidiyor.
Hiç yazılım öncesi ölçtünüz mü 100-200?
Hiç ölçmedik. Yazılım sonrası da ölçmedik. Şimdi bakarız videoda ne çıkıyor, hani çok bir şey yok.
Hı hı. Tam bir 100-200 alırız zaten ileride.
Ha, bir alırız ama hani nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Araba öyle aka aka gidiyor. Şey yok. Öyle bir arkadaşım da dün Sakso vardı. Onlar iki kişiydi. Bastık. Böyle arka çamurluğunda tutunuyorum 180'e. Zaten geçer.
Sen ama kahveni içiyorsun çay, konforlusun.
Evet, abi ben S'e aldım. Böyle tutuyorum. Gidiyorum arabayı. İşte deneme ben şey için istiyorum. Arabam ne kadar gidecek? Sonuçta onlar arkadaşlarımız ama biz otobanda sürekli gidiyoruz. Ben bir 2000 TDI'ye tutunabilecek miyim stok? Evet, şu an tutunabilecek durumdayım stok. Uzunda da tutunabilirim. Çünkü bunda intercooler yok. Water cooler var. Zaten water cooler şişme sorunu yok.
Şişme sorunu yok.
Ha, şişen hacmi şişiyor. Araba 1.0 çünkü. Çok ötesinde. 10 sene öncesinin 1.4 TSI'nden hızlı. Öyle düşün. 122'liğinden hızlı. Süper şarjsız.
Twin Charger üzer bizi.
Evet, Twin Charger bizi çok üzer. Ama bu klasmandaki motorda çok hızlı. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Yol tutuşu beklemiyordum. İnanılmaz bir şey var.
3 silindir olunca bir insanlar genelde korkuyor.
Korkuyorlar bozulacak falan diye. Korkmalarına gerek yok. Yani yol tutuş, yakıt, masrafsızlık arabanın, bak Eko'ya geçti.
Yelken modunu aldı.
Bujileri dahil tüm bakımı 7000 lira tutuyor 2023 yılında. Bujiler, filtreler, o su bu su, hani arabanın yapabileceğin bütün bakım 7000 lira tutuyor.
Büyük bakım.
Hani maksimum cebinden 7000 lira para çıkıyor ve bu şey 7000 lira.
Aynen buradan gireceğiz bura.
Yetkili serviste 7000 TL çıkıyor yani. Hani dışarıda yaptırmaya kalksan 6000, 6000.
2023 fiyatları.
2023. Şimdi asgari ücrete zam geldi.
24'te zam gelebilir.
O 10 bin lira olacak ama bu sefer de onun bir değeri kalmayacak. Çünkü nasıl diyeyim sana, bakım maliyeti, bak mesela bujiler 3 tane, bir tane orada arttasın. Yağ azalıyor, filtreler ucuz vesaire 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 dedin mi zaten aynı işte. Yani dizelden daha az bakım maliyeti var ve dizelden daha az yakıyor. Şimdi benzin ucuz dizelden.
Tabii.
3 TL litre başına oradan kârdasın. Bakım masrafından en az 3000 lira bakım masrafında kârdasın. Ve
Ve yakıt aralığı da çok fark yok dizelde.
vergi ödemiyorsun.
Dizel hacimden dolayı ama aynı gidiyorsun. Bak hepsini topladığında bu ülke <laughs> için şu anda hani uygun bir araba.
Beyin bedava.
Bu ülkeye uygun bir araba. Ama ben isterdim bunun 2000 dizel şey benzinlisi olsun.
Ya da 2.0 TSI gelseydi keşke Polo GTI olarak.
Var, Türkiye'de yok. Olsa uçururduk buraları.
Keşke gelseydi.
Evet.
O kadar şeyden, pozitiften bahsettik.
Hı hı.
Arabanın hiç mi negatifi yok? Birazcık da istiyorsan kronikten bahsedebiliriz.
Var canım. Aynen. Sen yaşadıklarını anlat ilk önce. Ben bu araba güncellenmiş olduğu için yaşamadım o senin yaşadıklarını.
Beni en temelden delirten noktalardan biri şey oldu. Start stop bir ara gitti.
Hı hı.
Servise gittik. Herhalde dedim arada aküden. Çünkü daha önce Polo GTI'de de başıma gelmişti. Akü değişti. Yine oldu. Hani klima panelindeki bu yuvarlak şey sonsuz dönüyordu.
Klima panelin. Hı hı. Yani onu da güncellediler.
Sonra o komple değişti yani. Garanti kapsamında olduğu için araba değiştirdiler onu.
Hı hı.
Start stop sorunu ise uzun bir sürece dönüştü. 6-7 hafta mesai harcadık cumartesi günü.
Hı hı. O da sonra olan.
Sonra volanttan çıktı. Volant değişti. Araba Allah'tan stok olduğu için
Hı. Bir de bunlarda direksiyon kutusu problemi var. Hepsi serviste değişiyor. Bunun da değişik. Airbag problemi var. Airbaglerinde geri çağırma var 5 sene. Onun aynen.
bunların hepsini servise değiştirebiliyorsunuz.
Bir de sis farları ve gündüz farlarında kronik olarak elektrik kesme olabiliyor.
Aynen doğru, o bende olmuştu.
Aynen.
Onda start stop'la beraber. Burada bir gösterebiliriz istiyorsan bir hızlanmasını.
Delikli diskler nasıl uçak gibi ötüyor.
<laughs> Boeing.
Yani hiç 1.0'la alakası yok. Değil mi?
Sessiz sakin.
Sessiz sakin. Yani rampa çıkıyoruz. Hani yazılımdan önce rampa aşağı bile bu araba yavaşlıyordu. Şu anda bak rampa yukarı rahat rahat akıyor.
Akıyor.
Bu çıkıştan çıkıyorum.
Aynen doğru.
Hem bir yol şey yaparız. Bir de rüzgar sesi çok alıyor diyen arkadaşlar olacak.
Burası çok rüzgarlı.
Burası inanılmaz rüzgarlı. Biz 50 ile yazan yere 160 ile girdik ama tıraş keyfi.
İnce bir tıraşın tozunu aldık lastiği.
Aynen.
Bedel ödendi.
Edereden de. Jomko ile burada limitte bu kadar ama çok keyifli.
Evet.
Yani aynen.
Yani jöle de olmadı araba bir de.
Rigid. Bak mesela normal virajın içine girdik.
Şey yapmıyor araba. Bükülmüyor bak bak bükülmüyor, hiç bükülmüyor bak.
Açmıyor kafadan mı?
Senin <laughs> makineler büküldü.
Makineler sağ sol keşkül oldu. <laughs>
Makineler büküldü, araba bükülmedi yani. Yağ sıcaklığımız hala 97. Hani 200'ü rahat rahat çıkartıyor. Şimdi diğer gişelerden sonra yine oturacağım. Type R'la oturduğumuz yerde. Bakalım ne olacak. Asıl o.
Before after.
Aynen. Bir tane mesela reprezent işi Skoda geliyor. O 1.5 E-Tech. Abi kaptırmış geliyordu. Bize konuk olduğu için teşekkür ederiz. Bak abi şu an kaptırmış gidiyor.
Farkı gösteriyoruz.
Bak şimdi 1.5 Octavia 150'lik. Arkasından sıkıyorum. Yol istedim. Teşekkür ederim, yol verdi. Şu an diyor ki beni diyor <laughs> nasıl bir Polo geçiyor uzunda. Bak abi ben şu anda 200'de geçebiliyorum. Dayı 1.5 150'lik hani görüyorsun.
Keyifli.
Keyifli.
Motorun da bağırmaması aslında hem konforlu hem de böyle sessiz sakin gidiyorsun.
Vites küçülttü. Aç diyor, aç diyor, önümü aç.
Daha giderim diyor. Evet, açamadık.
Ama
Bu arabayla ama hem yoğun trafikte iş çıkış trafiğine dahil olup da 6.5 yakmak.
6.5'tan az yakıyorum ben iş çıkışta.
Yani
Sürekli ekoya atıyor ya şu şey, bak şuna.
ben çünkü sabahları iş çıkış trafiğine giriyordum Pınarbaşı'ndan.
Sürekli ekoda ya. Hazır mısın?
Dönüşte hazırım. 6.30'tu yani.
Arkasından mı salayım tekrar? <laughs>
Bence bir Type R tarzı alabiliriz.
Şey mi yapayım? Nasılsınız, iyi misiniz? Dın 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 dın. Açtılar bunlar. Type R'a hürmet yoktu. Geliyorum.
Gidebiliriz bro.
Çekiyor. Bir de vites atınca yığılmıyor.
Devam ediyor.
Gitmeye devam ediyor. O çok hoşuma gidiyor. Yani şu an bak hiç kesmiyor, görüyor musun?
Az önce sporda attırdın değil mi? Yoksa yine manuel miydi?
Yo ben manuel manuel.
Bu şekilde gidiyor artık.
220.
111, 226 yaptı. Yani tam rampa aşağı veya rüzgar yönü biraz böyle olsa 230, 230 falan büyük ihtimal yapardı.
Arkadan vursa bize
Tabi bunda neye dikkat etmemiz lazım? Bu kadar bastık 180-200.
soğutmak da lazım.
Şimdi düşeceğiz abi. EGT zaten şu an uçuyor. Çok 100 derecede. Ne yapacağız? Soğuta soğuta downpipe'ımızı yapana kadar gideceğiz. Bu uzun solukta 230-235'lere de iner. İner, sıkıntı yok. Sıkıntı
Ama bu arabanın zaten amacı böyle top speed değil.
Amacı ara hızlanmalarının güzel olması yeterli bizim için.
Ara hızlanmalarda hızlan.
Başka da bir isteğimiz yok kendisinden şahsen.
Ki şu an mesela 155 3000 devir küsur gidiyoruz.
Aynen. Anlık ne kadar yakıyor? 7 litre yakıyor rampa yukarı. Yani 140 ile giderken bak şu an düşüyor. Mesela şu ortalama 180-200.
Bugünün gazlama ortalaması. Senin dün rolling'inde var.
Ha, evet, rolling de var. Bu mesela arabayı aldığımdan beri 7.2. Komple her şey İstanbul falan.
Ki İstanbul'da da gidip geliyorsun.
Ama bunlar tabii şehir içinde düşüyor. Mesela 5 litre yakıt yaktı gösteriyor. Aslında yakmadı 5 litre. Bak şu gidiş mükemmel.
Ki 120'ye düşünce devir daha da düşüyor.
Tabii mesela şöyle düşelim. Hatta ben Eco'ya alıyorum. Onun da şeyi aklınızda olsun. Mesela kendi şartlarını oluşturduktan sonra Eco'ya almıyorsa gaza bir kere şöyle tuş gibi, hani butona dokunur gibi dokunursan direkt yelkeni alıyor.
Yelken modunu alıyor.
Sonra tekrar baş basıyor. Şimdi diyecekler ki bu problem şanzımanı bozuyor falan filan. Kardeşim bozuyorsa garantili araba ver, yenisini versinler. Bu kadar basit yani. <laughs> Doğru mu?
Ki bir de bu kadar korkulacak bir şey değil artık DSG.
Aynen.
Yani çözümleri var.
Ya, aynen öyle. Yani baktın bozuyor. Adam bunu kendi yapmış. Ben yapmadım sonuçta. Bozuyorsa yenisini taksınlar. Ne yapabilirim?
Şu an 2500 devir civarı.
Aynen 2500 devir civarı. 6-8, 6-6 böyle yakıyor.
Onun dışında belki takipçiler şeyi sorabilir. Daha bu setup üzerine daha neler yapılabilir mantıksal olarak?
Bunun üstüne 140'lık FR turbosu, Leon FR turbosu, metanol kit, 190 beygir. 190 beygir gibi gider mi? Bence daha hızlı gider. Şu an bu araba 140 beygir desen, 140 beygir dedikleri arabaları 4-5 boy geçiyor mantığıyla düşünsen. <laughs> Demek ki bir şöyle söyleyeyim, olacağı standart bir Polo GTI'ın böyle nasıl yani o metanolü osu busu bilmem neyi yaptın diyelim. Öyle gidersin işte. 3 boy mu? 3 boy arkasına gidersin.
Keyifli olur.
Keyifli.
Ama o kadara gerek var mı yani?
320 dizel, 320 dizel geçersin. Ondan sonra ne bileyim işte o talismanları geçersin. Hani
1.3 TC yine üzer bize.
1.3 TZ'yi geçersin o zaman.
Geçer mi?
Geçersin. Polo GTI ayarında gider. Ara hızlanmaları çok iyi. Bir de motorlar yorgun değil. İlla 70 binde araba. Bunların çoğu zaten 50, 60, 70 binde bu kilometrelerde. O yüzden arabayı çok yoramazsın yani.
Ama gerekli mi? Bence kıvam bu.
Kıvamı bu bence.
Soft, yani soft dediğim soft bir egzoz sistemi. Çatara pataralar da arabaya çok zarar veriyor.
Pop and Bangs'in zaten artık şeyini aldık biz.
Mahvediyor. Aynen öyle. Yazık ediyor. Zaten hızlı bir arabada değil çok fazla. Caddede yüzmeyecek kıvamda şu anda. Yine 100-200'ü de ekleriz.
Hı hı.
Arkadaşlar ne gittiğini ne görsün. Hani kaç saniye ben de bilmiyorum, görmüş olacağım. Keyifli, az yakıtlı, kompakt bir araba.
Dıştan da tarz.
Mesela çoğu arabanın şeyini sana söylerim. Ya işte Cevat araba şurası böyle, burası böyle, şurası. Bunda bir şey diyemiyorum çünkü çok güzel. Hani uzun zamandır şimdi MX-5'e bile kıyaslıyorum. MX-5'ten daha kaliteli bir araba. Onu da çekeceğiz tekrar.
Onda gelecek incelemesi.
Gelecek incelemesi ama hani ondan çok daha kaliteli bir araba. Kimse kalkıp da bana ya işte burası sert plastik, burası yumuşak plastik. Onları geçecekler ha. Buna binebildiğimize şükür bu ülkede.
<laughs> Aynen öyle.
Adamlar araba yollamadılar bir sene. Millet birbirini kesiyordu bayilerde yani.
Onun dışında yavaştan videonun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimizden geldiğince kompakt bir şekilde anlatmaya çalıştık.
Evet, Polo'nun artılarını ve eksilerini size sunmaya çalıştık.
Setup olarak neler yapılabilir mantıksal çevrede.
Evet.
Herkese şimdiden mutlu yıllar, sağlıklı mutlu yıllar.
Mutlu yıllar, iyi yıllar diliyorum tabii mümkünse.
Umarım 2024 daha da parlak olur.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.